Huzeyfe İbnül Yeman'dan rivayet olunduğuna göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, alametlerin ilki duhan, duman. Huzeyfe, ya Resulullah, o duhan nedir? Resulullah, o semanın açık bir duman ile geleceği günü ki, insanları saracaktır. Duhan suresinin 10 ve 11. ayetini okuyup buyurmuştur ki, doğu ile batı arasını dolduracak, 40 gün 40 gece duracak. Açıklama. Kur'an'ın Duhan suresinde bahsi geçen ve birçok hadiste çok detaylı olarak tarif edilen Duhan olayı, Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerinin en büyüklerindendir. Ayet ve hadislerdeki Duhan'la ilgili tariflerle, günümüzde tüm dünyayı kaplayan korona salgını arasında çok net mutabakat vardır. Koronavirüsü de aynı Duhan suresinde ve Duhan'la ilgili yukarıdaki hadiste tarif edildiği gibi, gökyüzünden yani hava yoluyla uçaklar vasıtasıyla dünyanın her yerine yayılmıştır. Doğu ile batı arasını, yani tüm yeryüzünü kaplamıştır. Dünya çapında tüm insanları sarıp kuşatmıştır. 40 gün ve 40 geceye dikkat çekilmiştir. Bilindiği gibi salgın hastalıklarda uygulanan karantina tedbiri, İtalyancadaki kuarantena, yani 40 günlük periyot anlamına gelmektedir. Hadiste korona pandemisinde dünya çapındaki karantina uygulamalarına dikkat çekilmesi son derece hayret verici bir detaydır.